Haydi bir cümlenin çevirisini yapalım. Tam ofisten ayrılırken telefon çaldı. Arkadaşlar, burada hangi tense kullanıyoruz? Past continuous değil mi? Geçmişteki belli bir süre içerisinde gerçekleşen durumlarda kullanıyoruz arkadaşlar. Yani nasıl çekimliyoruz? Was, were, verb ing şeklinde. Haydi çeviride yazalım. Genellikle when, while bağlaçları iken anlamında tercih ediyoruz. Ben burada arkadaşlar yine iken anlamında just as kullanmak istiyorum. Gibi anlamı var, tam anlamı var, tıpkı anlamı var arkadaşlar. Haydi çeviride görelim. Just as. Burada ofisten ayrılırken kim? Ben. I. O zaman ne diyoruz? Was. Verb ing. Ayrılmak, leaving. Nereden? Ofisten. The office. Tam ofisten ayrılırken telefon çaldı. The phone. Çalmak, ring. İkinci hali rang. Telefon çaldı. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.